Ay meditasyonlarına hoş geldin. Bu dolunay döneminde güven ve cesaret uyandırabilecek kalp merkezli bir titreşim mevcut. Tamamladıkların sana hafiflik getirdiği gibi yeni bir yolculuğa başlaman da özgürlük duygusunu veriyor. Hadi o zaman başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyona yerleş. Derin bir nefes al ve verirken gözlerini kapat. Odağını kendine ve içine ver. Derin bir nefes daha al ve ver. Yüzündeki gerginlikleri bırak. Boynun, omuzların ve kolların yumuşak ve gevşek. Oturduğun kasların, bacakların ve ayakların yumuşak ve rahat. Derin bir nefes al ve ver. Güzel. Odağını içine getir. Kendi içindeki merkezinde yanan ateşi bul. Alevi düşük yanıyor. Odaklan. Alevde son dönemde hayatında ulaştıklarını görebileceksin. Hayatında tamamladığın her bir başarıyı aleve bakarak görüyorsun ve tekrar yaşıyorsun. Alev her bir başarınla büyüyor. Bu başarıların için kendini tebrik et.
Harikasın. İçindeki ateş bütün bu başarılarınla birlikte beyaz renge dönmeye başladı. Senin içini tamamıyla kaplıyor. Genişliyor. İçinden dışa yayılmaya başlıyor. Ayaklarının altından köklerine kadar uzanıyor. Başının üzerinden de evrene kadar uzayarak bir kanal oluşturuyor. Beyaz ışık vücudundan geçerek sana yeni bilgiler aktarıyor. Evrenin bu yeni dönemde sana uygun gördüğü yenilikleri için sana cesaret veriyor. İçindeki gücü uyandırıyor. Önümüzdeki döneme güvenle ve cesaretle başlayabileceksin. Bu yeni görevini kabul ediyor musun? Yeni döngü başlıyor. Kendine güvenin tam. Artık emin adımlarla ilerleyebilirsin. Yeni döngü başladı. Yepyeni bir dönem için hazırsın. Heyecan verici. Yenilikler değişimle gelir. Bil ki her şey en yüksek hayrına gelişir. Hazırsın. Başlayabilirsin.
Derin bir nefes al. Farkındalığını bulunduğun odaya getir. Derin bir nefes daha al. Omuzlarını ve kollarını hafifçe oynat. Hazır olunca gözlerini aç. Mutlu bir dolunay olsun.